EYT'lilerin gözü mecliste açıkçası. Yasa teklifi Perşembe günü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek. Düzenlemenin ayrıntıları da netleşti. Peki kim nasıl emekli olacak? Buyurun, sırada o var.
EYT'liler emeklilik için gün sayıyor. Meclise sunulan teklif Perşembe günü Plan Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak.
En geç haftaya salı günü veya çarşamba günü genel kuruldan da yasalaşmasını takvim olarak öngörüyoruz.
Teklifin ayrıntıları da netleşti. EYT'lilerin izleyeceği yol haritası belli oldu.
8 Eylül 99 öncesi SSK'lılar normalde 5000 günü tamamladığında emekliydi. Dolayısıyla şu anki sistem üzerinden kademeli prim sistemi üzerinden emekli olacaklar.
Vallahi inşallah, bilmiyorum da yani tam muallak, yani şey bilmiyoruz.
Teklife göre 8 Eylül 1999 öncesinde sigorta başlangıcı olanlarda yaş şartı aranmayacak. Prim ve sigortalılık süresi dolan emeklilik hakkı elde edecek.
Ben 5000'e aldandım. Askerlik parasını yatırdım. 5000 bayağı bir küsür oldu. Şimdi dilekçe verdim. Hani 5000 yeterli denince askerlik parasını geri alayım dedim. Dilekçe verdim. Şimdi iptalini yapacağım. Meğerse kademeliymiş.
EYT'de yaş şartı tamamen kalktı. Peki bundan sonra ne olacak? Kademeli prim günü geldi. Prim günü nasıl hesaplanacak?
92 ile 94 arasında sigorta girişi olan erkekler 5675 günü bulmak zorundalar. 94-95'e kadar girişi olan erkekler 5750 gün. Kadınlara geldiğimizde 95-96 girişi olanlar 5825 gün tamamlayacak. 96-97, burası çok önemli, 5900 günü tamamlayacaklar. 97 ile 99 arasında, yani 8 Eylül 99'a kadar girişi olanlarsa 5975 günü tamamlayıp emekli olacaklar.
Prim günüm belli, işte 5825 E-Devlet ekranında görünen 5825. Onu kapatmak adı altında ne kadar açım var ona bakacağım.
Bağkurlarda biliyorsunuz 8 Eylül 99 öncesi de girişe göre 9000 gündü. Erkek 9000 gün, kadınsa 7200 gün.
Peki prim günü eksik olanlar ne yapacaklar?
Askerlik borçlanması ve doğum borçlanmasıyla bugünü bulmaya çalışacaklar. Örnek veriyorum, 5000 günü buldular ama 675 günleri eksik. Çalışarak o günleri tamamladıklarında yaş şartı olmadan direkt emekli edilecekler.
89 girişliyim. 51 yaşındayım. 7000 küsur gün primim yatmış. Bakalım emekli edecekler mi?
Bağkurlu musunuz yoksa EYT'den emekli olanlar ne kadar maaş alacaklar?
SSK'lı.
Asgari ücretten prim ödüyorsa 5500 lira aylık alacaklar. 8000, 9000 de 5500 lirayla 7000 lira arasında aylık bağlanacak.
Emeklilik başvuruları E-Devlet üzerinden veya SGK'ya bizzat yapılabilecek. İlk maaşlar Mart ayında hesaplarda olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.